Merhabalar, Simge Öğretmen ben. Bugün sizlere 0-3 yaş arasındaki çocukların beslenmesinden bahsedeceğim. Çocukların doğduğu andan itibaren neyle besleneceğini çocuğun biyolojik gelişim düzeyi belirler. Yeni doğan bir bebeğin anne sütüyle beslenmesi gerekir. Çünkü yeni doğan bir bebeğin metabolizması ve beslenmesiyle ilgili organ ve sistemlerinin gelişmişlik düzeyi buna uygundur. Bu nedenle ilk 6 ay sadece anne sütü önerilir. 6. aydan itibaren ise evde hazırlanmış tamamlayıcı gıdalarla desteklenmelidir. Anne sütüyle büyümek her ne kadar faydalı olsa da ek gıdaya ihtiyaç vardır. Ek gıdaya ihtiyaç duyulmasının en önemli sebeplerinden biri bebek 1 yaşında anne sütü dışında yarı katı ve katı besinlerin tüketebilmesini sağlayacak beslenme becerilerinin kazanmasını sağlamaktır. Bebek 6. aydan itibaren her ay nörolojik gelişim olarak buna hazır hale gelir. Çocuklar 2 yaşından itibaren 3 ana bir ara öğün şeklinde beslenme yapmalı. Ancak öğünler arasında yeteri kadar zaman dilimi olmalı. Fakat anneler genelde öğün saati geldiğinde çocukların yemek yememek için direndiğinden bahsediyorlar. Öncelikle çocuğumuzun büyüme ve gelişiminde herhangi bir problem olup olmadığını bir uzman tarafından belirtilmesi gerekiyor. Yani çocuğumuzun sorunu sadece iştahsızlık mı? Altında yatan herhangi bir temel sorun yok ise bu konuya birkaç öneriyle yaklaşım sağlayabiliriz. Öncelikle sofra düzeniniz muhakkak olmalı. Çocuğunuz yemek yerken masada telefon ya da tablet kesinlikle olmamalı. Ya da anneler genelde önce çocuğum yesin, ben sonra yesem de olur deyip öncelikle çocuğu doyuruyorlar. Fakat bunu önermiyoruz. Biliyorsunuz ki çocuklar rol model alırlar. Çocuğunuzla birlikte keyifle yemek yerseniz o da size örnek alıp yemeğini yiyebilir. Diyelim ki o an önünde bulunan yemeği yemek istemiyor. Lütfen sabırlı olun ve bekleyin. Önüne onun istediği farklı bir yiyecek getirmeyin. Çünkü çocukta şu algı oluşuyor. Ben nasıl olsa bu yemeği yemezsem annem birazdan bana istediğim bir yiyecek getirecek ve bunu diğer öğünlerde de tekrar ediyor. O yüzden sabırlı olmanızı öneriyorum. Bunun dışında saatlerce sofrada bulunmayın. Maksimum 30 ile 40 dakika arası sınırlandırmanız gerekiyor. Çocuklara lütfen rüşvet teklif etmeyin. İşte bu yemeği yersen sana çikolata ya da şeker vereceğim gibi tekliflerde lütfen bulunmayın. Diyelim ki o akşamki yemeği yemedi ya da o gün yaptığınız öğünlerden bir tanesini yemedi. Bir dahaki sefere o öğünü birlikte hazırlayabilirsiniz. Çocuğunuz da bundan çok keyif alır. Ya da sunumlarınızı değiştirebilirsiniz. Çocuklarınızın keyif alacağı farklı sunumlar hazırlayabilirsiniz.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.